Ay ay. <laughs> Yusuf hoş geldin. <clears throat> Hani İstanbul. Onu konuşuruz kanka. Ha LoL'ü genel olarak hani öyle tryhard oynamayı bıraktım. Öyle ara sıra zevkine girilir. Çok çok sıkıntı olmaz. Bay bay. Anasını siktim. Ya alev attı ya. Alev atmasa her şey çok güzel ama. Bu maçtan sonra geçerim ya LoL. Biraz LoL oynayalım. 3-4 gündür LoL oynamıyoruz. Noob mu? Oğlum 6 3 kişi çıkardım tek başıma amına koyayım. <laughs> Sikerim ha. <laughs> Nice. Güzel vurdu lan piç kurusu. Oğlum Bora benim yakın arkadaşım arkadaşlar. Niye üzülsün piç kurusu dediğimde amına. 10 yıllık arkadaşım çocuk. Ne yapıyorsun arkamda ya? Kör oğlum bunun ananız. PUBG'deki Ruslarla giriyorum, yarım saat benimle konuşuyor. ChatGPT gibi <laughs> oldu. Adam niye B'de beyler? Nice. Kraken sana çok kuruldum diyor. <laughs> Oğlum kavga etmeyin sikerim ha. Genel olarak EU daha iyi. Nereye attım oğlum ben o? Uy. Yusuf, yeterli seyir zevki veriyor muyum kardeşim? Lan niye kuramıyorum ben bunu? Lan alandayım zaten.
Aziz Lol hoş geldin kanki. <laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Adama smoke'tan <laughs> headshot attım amına. Ananı sikeyim. <laughs> Bu bal arılarda yok diyor. <laughs> Bir tane random smoke'a sıktım lan. Meşlolü bırak CS'den devam sen kanka, yüksek. Kanka öyle gözüküyor ya. Neredesiniz o çocukları? Lan alayım mı? Çocuğu. Ananı sikeyim. Hiç. Ağzıyla küfür. Nasıl sansürledim lan? Oğlum küfürü ağzımla nasıl sansürleyeyim? Geri zekalı kendini flashladı. <laughs> O bu çocuk. <laughs> Bıçağı var lan çocuğun. Ben de bıçak istiyorum ama çok pahalı arkadaşlar. Abi kumar sitelerinde 10 dolarlık kasalardan çıkarıyorlar. Valla ben geçen 10 dolardan 35 dolara çıktım. Ondan sonra sıfıra indim bir anda. O kadar gözüktüğü kadar kolay değil o. Can hoş geldin bro. <laughs> Aziz'in elinin kiri nedir ki 4K diyor. Oğlum 4K çok para. Bir de 4K'ya öyle güzel bıçak alamıyorsun kanka. Bok gibi bıçak alıyor. Oynadığından bir bok anlamıyorsun yani onu alınca. En ucuzu, en ucuzu evet. Kırmızı karambit 35-40 bin liradan başlıyor. Kırmızı karambit. Geri zekalı. Evet, kırmızı karambit <laughs> 35-40 bin liradan başlıyor arkadaşlar. Atacağım flash'ın amına koyayım ben.
Bizim adam misliyor, ben öldürüyorum. Böyle bir şey olamaz beyler ya. LoL'e ne zaman gelir skin satma? LoL'e gelmesi saçma lan. LoL'de neyin skinini satacaksın? Ananı skin misledik. Var önüm. Amına koyayım, iki kere misledim ya. Neyse aldık aldık round'u. Sıkıntı yok, sıkıntı. İkimiz de atamadık. Hay amına koyayım. Oha. Neyse. Dragon Lore yaparsın o kadar pahalı olmaz. Bu oyuna gelince çok pahalı. Bir de bana psikologlar çalışması yap. <laughs> Kanka Dragon Lore şu an fiyatı ne kadar biliyor musun? Bak şimdi. Hop. Dragon Lore fiyat. Factory New. Bakalım. 226.994 bin 226.994.76 dolar. Dragon Lore 226.000 dolar Factory New'su. <laughs> Gerçeğini alırsın. Gel Aziz abi hayal parasını alır o arabayı. Vallahi bir yok lan, o kadar M4 Competition ediyor mu o kadar para? Etmiyor galiba. Orospu çocuğu. Daha az mı ediyor? Nasıl oğlum? Bir dakika. Bakalım. 6 1 2 3. Hayır. 6 milyon 241 bin ediyor lan. Ha yurt dışı fiyatıyla alır tabii canım. Üstüne 20 tane kahve içer amına koyayım. 10 tane ne?
AP'yi niye attın zekalı? Ya oğlum nereden gelmiş ya? 100K BMW M8 Competition almıştı. Yok lan, o kadar ucuz mu? Değil. Değil herhalde. Vallahi 100K iyi, iyi, iyi almış bu arada diye düşünüyorum. Oha. Biz aşağıdan gidelim beyler, buradan hiçbir şey yapamayacağız. Ha bizim çocuk öldü lan, dur silahını alayım çocuk. Bana koyayım, nerede ölmüş ya? <laughs> Ne yapayım ki? Geri zekalı. Aa iyi kesti. Backdoor yiyebiliriz. İlk asla atmam bu arada. CS girişi <laughs> çağırmıyorsun, ayıp. Kanka ne yapayım ya? Bir el gireceğim zaten sadece. Nice. Tanede smoke. Ha girdi içeri. Oy. Çıkar o kafanı. Çıkar o kafanı. Öldü o.
Yusuf'la beni çağır, Yusuf şaklabanlık yapar <laughs> content çıkarırsın diye. <laughs> Keşke zamanında CS kumar sitelerinde takılsaydım kanka. Keşke zamanında her şeyi yapsaydık ya. Ya zamanında Bitcoin'e girseydik var ya, şu an hepimiz milyarderdik arkadaşlar. Hepimiz milyarderdik yani. Abo bizim çocuklar ölüyor. Bay bay. Abi o kadar net değil ama 20 yıl önce sen ya kimse bilemezdi abi, kimse bilemezdi. Oğlum ben ileride benim yayınlarım 300 bin bile izlense ben şu an izleyenleri unutmam. Şu an beni destekleyenleri unutmam yani. Kimse yok oğlum orada, ne yapıyor? Annenin götüne. Burada birileri fena savaşmış, şuraya bak. İkinci Dünya Savaşı gibi. Orospu çocuğu nereden ateş ediyor? Nice. Bizim çocuk Negev almış adamları tarıyor. <laughs> Yok 100-150 lira bir şey kanka. Cidden çok pahalı değil. Çocuklar sikiyor atıyor. İmparatoriçe çok güzel bu arada ya. Ben onu seviyorum. Ben o skin'i beğeniyorum baya.
Ha, kimse kalmamış lan. Ben niye shift'le yürüyorum? Valla kanka Yusuf'la oyundayken bana 600 TL'lik kapsül düştü, satın aldım. Şimdi 1000 TL'ye yakın. Oha. <laughs> Harbiden hepimiz birleşip götümüzü versek yine alamayız. Başlayacak adamlar. Orospu çocukları. Siktirin gidin şimdi. Amına koyayım ya. <laughs> Gerizekalı lan. <laughs> Aptal amına koyayım. GG. Kolay oyundu.